Torba yasa, torba yasa dediniz. Torba yasayı hakikaten tam torbaya ve çorbaya çevirdiniz. Sürpriz yumurta ortaya çıktı.
O sürpriz yumurtanın adı torba tasarıya eklenen arazi maddesi. Bahsi geçen arazi altı yıldır Ataşehir ve Ümraniye belediyeleri arasında tartışma konusu olan finans merkezi.
Böyle şehirler, metropollar öyle torba kanunlara konularak son dakika dizayn edilecek yerler değildir arkadaşlar.
Mecliste görüşmelerine tekrar başlanan torba yasada ilginç bir gelişme yaşandı. AK Parti'nin isteğiyle yasa tasarısına son anda yeni bir madde daha eklendi. Rezidansların ve gökdelenlerin yükseldiği İstanbul Barbaros Mahallesi'nin kısmen bölünmesini öngören madde.
İşte o maddeye göre üç yüz haneli Barbaros Mahallesi adeta ikiye bölünüyor ve arkamda görmüş olduğunuz finans merkezinin Ataşehir Belediyesi'nden alınıp Ümraniye Belediyesi'ne bağlanması isteniyor.
Ataşehir Belediyesi C H P'de. Maddeye en başta C H P karşı çıktı.
Büyük müteahhitler şu anda Ataşehir Belediyesi'ne harç ödüyorlar. Eğer siz burayı değiştirip Ümraniye Belediyesi'ne bağlarsanız biz bu harçtan kurtulacağız diyorlar.
Alevlenen tartışmaya M H P ve H D P de katıldı.
Allah aşkına bir mahallenin bir bölümünün bilmem hangi semtte olup olmaması meclisin işi mi?
Bu maddeyi Sayın Elitaş, bunu geri çekin. Yanlış yapıyorsunuz. Anayasayı çiğniyorsunuz, iç tüzüğü çiğniyorsunuz, hukuku çiğniyorsunuz, vicdanı çiğniyorsunuz, insanlığı çiğniyorsunuz, siyaseti çiğniyorsunuz, centilmenliği çiğniyorsunuz, her şeyi çiğniyorsunuz. Böyle bir yaklaşım olmaz.
H D P'li Hasip Kaplan AK Parti'ye maddeyi geri çekin uyarısı yaptı.
Kim getirdiyse bu maddeyi Sayın Elitaş, bunu geri çekin. Yanlış yapıyorsunuz.
Meclis sabaha kadar bu meseleyi tartıştı. Arazinin Ümraniye Belediyesi'ne bağlanmasını öngören madde, muhalefetin tüm itirazlarına rağmen kabul edildi.
Peki bu madde Meclis Genel Kurulu'nu neden bu kadar meşgul etti? Çünkü işin ucunda tam yüz elli trilyonluk inşaat harcı var.
Bugünün parasıyla tam yüz elli milyon. AK Parti'ye göre işin içinde rant yok. Ancak C H P lideri tam tersini düşünüyor.
Adalet ve Kalkınma Partisi bir rant partisidir. Cumhuriyet Halk Partili bir belediyenin gelir kaynaklarını kısıp o kaynakları başka alanlara nasıl aktarırız onun arayışı içindedir.
Eğer malum arazi Ümraniye Belediyesi'ne geçerse O dört E seksen karayolu sınır kabul edilecek.
İstanbul Ataşehir O dört E seksen karayolu üzerindeyiz. Eğer torba tasarı yasalaşırsa O dört E seksen karayolu finans merkezini Ümraniye Belediyesi'ne bağlayan sınır olarak kabul edilecek.
Ümraniye Belediyesi ise yaptığı açıklamada sınırlar değişmedi, netleşti dedi. Madde kabul edildi ancak nihai sonuç için torba yasa görüşmeleri devam edecek.
Teşekkür ediyorum.